Fındığın raftaki fiyatı her geçen gün artıyor. Raflarda gördüğümüz iç fındık kilosu 100 liradan satışa sunuluyor.
Yeni fiyatlarımız 100 TL oldu.
Üretici şu anda bahçesinden topladığı fındığı serbest piyasaya götürdüğünde fındığını 32-33 liradan satıyor. Ama aynı üretici kuru yemişçilere geldiğinde iç fındığın kilosunu 100 liradan alıyor.
İç fındık da geçtiğimiz yıla oranla büyük artış gösterdi.
Geçen yıl 70 liraydı.
Geçtiğimiz yıl raflarda 25 liradan alıcı bulan kabuklu fındıksa bu yıl 40 liradan satılıyor.
Geçen yıl kabuklu fındık 25 liraydı. Bu yılda 70 lira oldu.
Söz konusu artışın sebebi ise hem döviz kurundaki hem de serbest piyasadaki hareketlilik olarak görülüyor.
Tabii biliyorsunuz piyasalar alt üst oldu. Her şeye zam geldiği için fındığa da geldi doğal olarak. Artık yapılacak da hiçbir şey yok yani. Daha da geleceği de geride.
Hal böyle olunca yılbaşı nedeniyle kuru yemişçilerin yolunu tutan vatandaşların sepetlerinde fındık kendine yer bulamıyor.